Evet arkadaşlar, bugün videoma hoş geldiniz. Bugün G T A beş E N B nasıl yapılır onu göstereceğim ve dosyaları e, video açıklamasında vereceğim. İlk başta şöyle bir admin detayımızı açalım. Evet, gördüğünüz üzere e, yani bu şekilde ben şu anda yağmur açtım arkadaşlar. C V bir yaparak bu şekilde daha e, tatlı bir görünüme sahip. E, bu şekilde. Ya, İstediğiniz gibi arkadaşlar şöyle modifikasyon sağlayabilirsiniz. İsterseniz bunları kapatırsınız. Şu adaptasyonu açın. Ee, bu bunu şöyle yapıyor daha doğrusu. Şöyle aynen bunu kullanmak, yani bu ikisini açık tutarsanız bu şekilde bir görünüm elde ediyorsunuz. Ama bunu böyle kullanacaksanız hiç kullanmayın. Tavsiye etmem. Yani normal bir şekilde E N B kullanın. Çünkü bayağı bir F P S yiyor. Şu şekilde gösterebilirim hatta. F P S'im doksan, yüz. Yani direkt yüz oluyor kapatınca bu şekilde, ama açtığımız zaman F P S e, büyük bir seviyede düşüş gösteriyor. Şöyle yapalım. E, Water'ı açın arkadaşlar. Eğer ki böyle kullanmak istiyorsanız. E, bayağı bir kaliteli gözüküyor. Bir yağmur tekrar açalım. S V kaç yapalım? S V on beş on altı yapalım. Aynı. Bu şekilde arkadaşlar. E, gayet sağlam bir E N B. Eğer ki altmış F P S üstü almak istiyorsanız şöyle bir bin seksen Ti'ninizin olması lazım. R X beş yüz doksan gibi bir ekran kartları. Yüksek seviyede işlemci gerekli. E, bu düşük bilgisayarlar için önermiyorum arkadaşlar. Kesinlikle e, görünüm ya da grafik kalitesine aşık olan arkadaşlarımız için öneriyorum. Bu şekilde. E, bunun linkini açıklamada vereceğim arkadaşlar. Ee, kullanmak isteyen kullanabilir. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, YouTube'da, YouTube üzerinde hatta e, tanıtımlara başlamayı düşünüyorum. Yani rol videosu olsun, tanıtım olsun. Beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.